Arkadaşlar merhaba, 12 Nisan Cuma günü BİM aktüel ürünlerinden bahsedeceğim. Bildiğiniz üzere bahar geldi artık. Piknik ürünlerinden mutfak eşyalarına, elektronik eşyalardan giyime her şey bu cuma BİM'de arkadaşlar. Gelin şimdi hızlıca geçiş yapalım. Yumak Dora ip 57 lira 50 kuruş. Sofra bezi 44 lira 50 kuruş. Masa örtüsü 89 lira. Banante çay tabağı 129 lira altılı set. Dekorlu dikdörtgen büyük tepsi 149 lira. Banante çerezlik seti 179 lira. Emsan standlı baharat seti 379 lira. Hisar Optima düdüklü tencere 649 lira 6 litrelik. Hisar Optima çelik çaydanlık 799 lira. Röfyeli porselen yemek takımı 849 lira. Hızlı 3D yazıcı 20.999 lira. Katlanır kamp sandalyesi 229 lira. Yine katlanır kamp sandalyesi 249 lira. Dienni tek kapaklı 5 raflı çok amaçlı dolap 1099 lira. Heifer kablolu süpürge 1199 lira. Dienni 4 kapaklı çekmeceli çok amaçlı dolap 1499 lira. Kumtel çift cam davlumbazlı beyaz turbo cam ankestra set 6999 lira. Erinöz 3 kişilik gölgelikli luka salıncak 7999 lira. HP Gaming Laptop 27.999 lira. Et bıçağı 37 lira 50 kuruş. Şefin sütlük 119 lira. Rakle kahve yanı bardak 109 lira altılı arkadaşlar. Rakle kuplu çay bardağı 149 lira altılı. Glass in Love çift cidarlı kupa 79 lira. Boncuk şekilli borosilikat bardak 79 lira. Motivasyon matarası 229 lira ikili. Pipetli bardak 15 lira. Hobby Life soğan patates saklama kabı 119 lira. Vakumlu erzak saklama kabı 99 lira. Bölmeli dikiş kutusu 89 lira. Vakumlu erzak saklama kabı 85 lira. Hobby Life matara 85 lira. Süngürlü süzgeç 33 lira 50 kuruş. Isemax buzluk termos 749 lira. Çelik mutfak gereçleri 27 lira 50 kuruş. Okyanus Home hazneli rende 119 lira.
Musluklu piknik termosu 279 lira. Okyanus Home çizgili gravürlü kek fanusu 99 lira. Farklı renk seçenekleri var. Okyanus Home çizgi gravürlü sürahi 69 lira. Bunun da farklı renk seçenekleri var. Çizgi gravürlü bardak seti 49 lira. Dörtlü farklı renk seçeneği var. Okyanus Home tek fiyat maşa çeşitleri 45 lira. Okyanus Home çizgi gravürlü salata servis seti 27 lira 50 kuruş. Okyanus Home çizgi gravürlü salata kasesi 27 lira 50 kuruş. Jumbo boy soyacak 21 lira 50 kuruş. Okyanus Home çizgi gravürlü kase 15 lira. Çizgi gravürlü çerezlik 11 lira 50 kuruş. Çantalı piknik seti 149 lira. Emaye tepsi 75 lira. Hobby Life kapaklı leğen 69 lira. Emaye kozmetik 59 lira. Melamin kayık tabak 55 lira. Desenli badya 32 lira 50 kuruş. Dikdörtgen saklama kabı 24 lira 50 kuruş. Monella çift kişilik nevresim seti 469 lira. Monella tek kişilik nevresim seti 369 lira. Molinella çift kişilik lastikli çarşaf 165 lira. Tek kişilik lastikli çarşaf 109 lira. Yastık kılıfı 59 lira ikili set. Piknik hasırı 229 lira. Piknik hasırı 120 x 180 kenarları biyeli, katlanabilir ve leke tutmaz 179 lira. Termo piknik çantası 25 litre 159 lira. Termo piknik çantası 15 litre 139 lira. Masa örtüsü 89 lira. Kapı önü paspası 49 lira 50 kuruş. Terlik adet fiyatı 69 lira. Ben bunları birleştirdim arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz bütün terliklerin tek fiyatı 69 liradır. BİM 12 Nisan Cuma ürünlerinden bahsettim arkadaşlar. İndirimlerden haberdar olmak için kanalımı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar.